Video hoş geldiniz dostlar. Yine bugün sizlerle birlikte güzel bir fiyat performans sistemle karşınızdayım. Dostlar şu anda baktığımız zaman piyasada 4070 Super ve 4070 karşılığı sistemlerin hepsi 40.000 liranın üstünde ve boş paket oldukları halde, yani özelleştirdiğiniz zaman 40.000 liradan 45.000 50.000 liralara kadar çıkan 4070'li sistemler var. Bu videoda bunlara alternatif olarak AMD tarafında saf güç olarak 4070'lerden çoğu yerde daha güçlü olan 7800 XT'li sistem inceleyeceğiz. Dostlar baktığımız zaman sistemimiz Gaming Genter'de satılan Elite 7800 XT sistemi. Muhtemelen videoyu yaptıktan sonra sistemin fiyatı değişebilir. Her an her şey olabilir. Genel olarak videosunu yaptığım sistemin fiyatı uçuyor. Bunu birkaç videoda yakaladık çünkü geçen de mesela Game Garage'da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir videom vardı, kanaldan da görebilirsiniz. Örnek veriyorum şuradaki Super 7000 sisteminde buradaki anakarttan X670'lere geçiş arkadaşlar 3000 liraydı. 9500 liraya çıkartmışlar. Böylelikle faydadan çok zararımız oldu izleyicilerimize. Hatta onu da direkt olarak videomdan göstereyim. Şöyle kanalımdan bakalım tekrardan. Ben bir sesi kapatayım. Ses yansıması olmasın. Bak. Direkt olarak burada bak. Nerede? X670p anakarta geçişi bulayım şuradan. Biraz uğraştırdım, kusura bakmayın. Anakarta tıkladığım yeri bulabilir miyiz? Bakalım. Çok hafif. Bunu göstermem lazım. Heh, bak. Tam olarak burası. Bak burada tıklamışım. Bakın X670p anakarta geçiş 3000 liraymış. 9000 liraya çıkartılmış. İlave olarak sistem almaya çalışanlar 6000 lira daha saplanmış oradan. O yüzden kusura bakmayın o sistemin videosunu çektiğim için. Her neyse, sistemimize geri dönecek olursak Gaming Gen TR'de fiyat olarak ve performans olarak cidden avantajlı bir sistem. Bu videoda geçen videolarda birinde bir arkadaş kardeşim demiş, sen demiş fiyat performans olarak topluyorsun gittin hazır sisteme daha karlı, sen gidiyorsun daha dandik parçaları kullanaraktan eşdeğer saydın falan filan demiş. O yüzden bu videoda Akakçe üzerinden bu sistemdeki parçaların piyasa fiyatını toplayaraktan arkadaşlar sizlere daha ne kadar ucuz olduğunu hemen göstereyim. Direkt olarak parçaların piyasa fiyatı bakın. Gidip buradaki ekran kartı Asus'sa Asus kullanacağım. İşlemcisi 7500 ise 7500F'li, anakartı Asus'sa yine Asus kullanaraktan böyle bir kontrol edeceğiz dostlar. Şimdi özelleştirme kısmına gelelim yavaştan. Başlayalım artık. Şimdi Ryzen 5 7500F. Şimdi arkadaşlar darboğaz testlerine girdiğimiz zaman bakın şöyle göstereyim sizlere. AMD tarafındaki sistemlerin genel olarak darboğazları biraz daha düşük oluyor Intel tarafındaki sistemlere göre. AMD AMD uyumu gayet güçlü ve güzel diyebilirim sizlere. Bakın 1080p'de bile 7500F 7800X'te bakın %8.5, zaten %10'un altında darboğaz yok denecek kadar az arkadaşlar. Hani buradaki 8.5 hiçbir şey ifade etmiyor bizim için. 1080p'de de 2K'da gönül rahatlığıyla böyle bir sistem kullanabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz ki 1080p'de darboğaz yemeyen sistem 2K'da zaten yemeyecektir. Üstünde de yemeyecektir.
16 GB'lık VRAM yapısıyla gayet güçlü bir kart zaten 7800 XT. Performans videolarını da gidip kontrol edebilirsiniz. Geçen bir arkadaşımız Discord'dan bana yazdığında böyle bir sistem almaktansa 45.000 lira bandında 4060 Ti 16 GB'lık bir sistem almıştı. Ona ithafen bu videoyu çekiyorum. Şimdi baktığımız zaman dostlar, 7500F işlemci cidden ısınan bir işlemci değil. Daha doğrusu hani kule tipiyle ısınmaz. Sıvı soğutmayla da ısınmaz. Hani burada ben kule tipi olarak ne alacağım, sıvı soğutma olarak ne alacağım değil de biraz daha hani hem kendinize hoş giden hem de alternatif tercihlerinize göre, örnek veriyorum Cooler Master tercih ederseniz biraz daha sessiz çalışacaktır. Veyahut hani Thermalright seçerseniz kule tipi burada gördüğünüz üzere. Baktığımız zaman 1200-1300 liraya biraz daha fiyat performans olacaktır. Veyahut hani 240 mm'lik sıvı soğutmalardan tercih ederseniz de en azından kasanız da güzel duracaktır. Hani burada en kötü arkadaşlar şahsen ben olsam Thermalright'ın Peerless Assassin'i alırım. Diğerlerine göre biraz daha iyi çünkü arkadaşlar. Bu şekilde. Onun haricinde hani sıvı soğutmalardan da paranız varsa Cooler Master olur ama bu Cooler Master'la da ilerleyen süreçte örnek veriyorum gidip işlemciyi 7800 X3D'lere geçirecekseniz buradaki sıvı soğutma onları tutmaz ama bir MSI olsaydı biraz daha tutardı. Şahsen gidip buradan baktığım zaman Cooler Master'a bu kadar para verdikten sonra da şahsen Asus TUF'a geçiririm. En azından sistem full Asus olmuş olur. Bu tarz bir şey yapardım. Ama biz yine fiyat performansımızı koruyalım. Şöyle bir bakalım 240 mm'den kasamıza yakışacak bir tane var mı? Ya burada tercihinizi yapabilirsiniz. Biz şu anlık Aqua kullanalım. En azından 240 mm'lik sıvı soğutma ile birlikte hani belki bunlar bile 7800 X3D'ye kadar bizleri götürecek sıvı soğutmalardır. Zaten yine güçlü de sıvı soğutmalar. Bunların zaten testlerine YouTube'dan bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde bir tercih yapabilirsiniz. En kötü Cooler Master tercih edip sistemi garantiye alabilirsiniz. Veya Asus TUF Gaming'e geçebilirsiniz. Çünkü cidden kasa avantajlı bir kasa arkadaşlar. Fiyat olarak da performans olarak da. Fiyat hemen seçtikçe güncellenmiyor. Sepete eklediğimde güncellenecek. O da bize sürpriz olmuş olacak. Şimdi anakart tarafında dostlar A620 MK'da kalabilirsiniz. Çünkü işlemcimiz de zaten DDR5'in başlangıç işlemcisi. Anakartımızın da çok böyle hani ağam şam bir şey olmasına gerek yok. 4000 liralık bir fiyatı varmış. Bu anakartın dezavantajı dostlar, iki tane RAM slotumuz var. Bir tane M.2 SSD slotumuz var. Yani depolama kısmında ve RAM kısmında upgrade yapamazsınız. İki çift slot RAM alırsanız ve M.2 SSD 512 alırsanız sizler için sorun yaratacak. Ama baktığımız zaman buradaki anakartlar arasında da 650 MA'larda bakayım 4 tane RAM var mı? Evet, 4 RAM slotumuz burada var. Hani bunlara geçmedikçe bir mantığı yok. Hani buradaki B650 MK'ya geçseniz sadece işlemcinizde overclock yapmanıza yarayacak. Ona da gerek yok zaten. Bir anlam yok yani. O yüzden A serisi bir anakartta kalmak böyle bir sistem için yeterli.
Aşağılara doğru indiğimde dostlar, bakın asıl olay burası. Asus'un çift fanlısından arkadaşlar direkt TUF serisine geçiş 600 lira. Bu geçişi kesinlikle yapın. Cidden çok güzel ve mükemmel bir geçiş diyebilirim. Çift fanlısını normalde 22.800 liraya satarken 3 fanlısını 28.000 liraya satıyor. Yani arada 6.000 7.000 liralık bir fiyat farkı varken biz 600 liraya geçiyoruz. Burada sistemi zaten fiyat performanslık olarak uçuruyor arkadaşlar. Aşağılara doğru indiğimde bakın RAM kısmında şimdi AMD Expo ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen sizlere göstereyim. Şimdi Google'a girdiğimizde 7500F kaç MHz RAM destekliyor bastığımızda dostlar bakın tam burada göstermedi. Biz EP'den bakalım. EP 7500F deyip girdiğimde bakın burada RAM'lerimiz dostlar, pardon, işlemcimiz 5200 MHz'e kadar bellek hızı destekliyor. Yani RAM tarafında maksimum alabileceğiniz hız 5200. Eğer ki sizin, ama bakın anakartımız normalde 6400 destekliyordu. Eğer ki sizin RAM'lerinizde Expo varsa bakın şurada gördüğünüz AMD Expo veyahut Intel tarafındaki XMP buradaki hızın tümünü almanıza yarıyor. Eğer hani sistemi 32 GB'a çıkartacağım diyorsanız buradaki RAM'leri almayın, gidin buradakini tercih edin. Veyahut hani bunlarda tam Expo var mı yazmamışlar, onu bir kontrol edelim. Bir bakalım hemen sizlerle birlikte. Bunları biraz bulması zor, o yüzden ne yazık ki uğraştırıyor. Bakın burada yazıyor herhalde. Intel anakartlar için optimize edilmiştir diyor bakın. Muhtemelen bunda evet Intel XMP varmış. AMD XMP yok mesela. Gidip burada bilmeyen bir adam bunu alsa boşuna almış olacak. Çünkü işlemcimiz 5200 desteklediği için buradakindeki 6200'ü alamayacağız arkadaşlar. O yüzden bunun bir anlamı yok. Yine RAM'lerden de baktığımız zaman zaten bu anakarta böyle bir RAM tercih etmeyiz. Buradaki zaten direkt Intel uyumluymuş. Burada da 64 GB'lık var. Bu da bizi aşağı gidip 10.000 lira ilave RAM'e veremeyiz. O yüzden bence hani 32'ye geçecekseniz 5600 MHz CL40 yani şu anlık bizim için ideal diyebilirim. Eğer ama 16 GB'da tutarsanız buradaki RAM'ler de gayet işimize yarayacak. Lexar Ares'in, Lexar Thor'muş pardon. Gayet sağlam RAM'leri diyebiliriz. Biz bu şekilde 16'da tutalım sistemimizi şu anlık. Şimdi M.2 SSD tarafında dostlar kesinlikle 1 TB'e geçin. Çünkü anakartımızda bir tane M.2 SSD slotumuz var. Burada da zaten PCI 4 desteği olduğu için tüm hızı alabileceğiz arkadaşlar 7000'li hızlara kadar. Çok fazla fiyatı uçurmadan yine ADATA'nın Legend 850'sine geçiş yapalım. 1100 lira ilave farkla. Bakın kasamız Asus'un kasası. Zaten normalde kasadaki fanları almaya kalktığınızda her fan yaklaşık 400-500 liraya yakın bir fiyatı oluyor arkadaşlar. Power supply olarak da FSP'nin Hyper Pro'su kullanılmış. FSP zaten piyasadaki sağlam power supply markalarından bir tanesi. Bu şekilde hani sistemi çok fazla özelleştirmemize gerek yok. Şimdi sepete ekle dediğimde bakalım fiyatımız ne kadar oluyor, bunu görelim.
40.000 liraya gelmiş oldu sistem dostlar. Şimdi biz bu sistemi bu şekilde bir de Akakçe üzerinden toplayalım dostlar sizlerle birlikte. Ben yine bir hesap makinemi açayım. Şöyle bir gösterelim. Bakın birebir aynı parçalarla toplayacağım. Çünkü yorumlarda bir arkadaşımız geçen cringe olmuştu. Ben hazır sistem yoksa toplama sistemi videosunda öyle bir yorum geldi. 6000 lira işlemcimizin fiyatı var. Artıya bastım. Thermalright Aqua Elite. Bakalım. Aqua Elite. Şu an en ucuz 2800'de bunun fiyatı varmış. 2800 lira. O da Gençer Gaming'teymiş. Etti 8800 lira. Asus Prime A620MK 3400-3500 lira bandında bir fiyatı var bunda. Yazdık 12.300 lira. Bakın şu an TUF Gaming'e geçtik. Şöyle bir TUF Gaming'in ekran kartına bakalım. Şu an en ucuz 26.000 lira bandında arkadaşlar. Bu neymiş? B650. Bu da iyiymiş aslında. <laughs> 26.000 lirada arkadaşlar. Hepsi bu arada normaldeki piyasa fiyatından 2500 liralık bir indirim varmış. Artı 26.000 liramızı koyduğumuzda 38.300 liraya kadar gelmiş oldu. RAM'lerimiz normal fiyatı kaç paraymış? Hemen buradan bakalım. 2200'müş. Hadi ben Akakçe fiyatının 2000 lira olduğunu varsayarak yazayım. 40.300 liraya geldik arkadaşlar. Şimdi ADATA Legend 850 hemen bakalım. Bakın sistemin fiyat avantajını sizlere şöyle göstereyim. 2500 lira bunun fiyatı varmış. Biz hadi 2000 liraya bunu bulduk diyelim. Bakın buradaki fiyatların da altına yazarak gidiyorum artık. Bakın Asus'un A21 Plus kasası. Yine Akakçe üzerinden bakalım. En ucuz nerede? En ucuz zaten Gaming Genter'deymiş. 3000 liraya yakın da bir fiyatı var. Artı 3000 lira yapalım. Bakın 45.300 lira. PSP'nin buradaki power supply ne kadarmış? 2700 lira. Biz bunu artı ilave 2000 lira sayalım. Bakın normalde şu anda sistem 47.300 lira ve biz şu an 40.000 liraya getirmiş olduk dostlar sistemi. Belki buradaki hani ekran kartı olarak Asus'un Dual'ı kalsaydı biraz daha fiyat aşağı inerdi. Daha doğrusu Akakçe fiyatı üzerinden. Çünkü ekran kartı cidden kaliteli bir ekran kartı. 3 fanlı TUF Gaming bildiğiniz Amiral Gemisi ekran kartlarından. Böyle bir ekran kartı aldığınızda zaten cidden canavar gibi önümüzdeki 3-4 sene boyunca herhangi bir sorun yaşamadan, hatta 3-4 seneden sonrasını da götürür. Çünkü cidden sağlam bir ekran kartı. Bu şekilde cillop gibi bir sistemimiz olmuş oldu. Gidip 4060 Ti'li yani full paket sistemlere 40.000 lira vermektense kardeşler buradan geleceksiniz, bunu çekeceksiniz. TUF Gaming kartınızla Asus kasalarla birlikte öf cillop gibi yolunuza bakacaksınız. Umarım sistem arayan arkadaşların hoşuna gitmiştir video. Şimdiden alan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Umarım fiyat değişmez. 40.000 lira iyi bir fiyat böyle bir özelleştirmeli bir sistem için. Bakalım önümüzdeki 2-3 gün içerisinde <laughs> fiyat değişecek mi? Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar.